Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte yanıma en yakın arkadaşlarımdan biri Harun arkadaşlar. Harun şu anda oynuyor. Ama ben biraz beklemek zorundayım. Arkadaşlar şimdi benim bayağı bir ilerlemem var. Şimdi gördüğünüz gibi.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bu Harun.
Ben buradayım.
Allah Allah, tamam. Öldün mü sen şu an?
Bir, bir.
Tamam.
Yüksek
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi tamam.
Beni izle, beni izle.
Tamam tamam izliyorum. Arkadaşlar şu an Harun'u izleyeceğiz. Bakıyoruz. Ee, arkadaşlar şu an Harun e, Cadılar Bayramı Rosa var. Dikkat et.
Öldüm ki.
Öldün mü?
Şu an ölmedim. Şu an ben ne yapıyorum peki?
Şu an sen e, ateş ediyorsun şu an Rosa'ya.
Hayır.
Ve sağa doğru gidiyorsun.
Hayır.
Bu biraz ileri gösteriyor ya. Aha.
Geri göster Arda.
Geri gösteriyor, geri, pardon.
Şu an ben mavi ışınlanmayı yanındayım.
Tamam, şu anda evet yanındasın. Ateş ettin.
Şu an ışınlandım. Fark etmiyor.
Hayır, ışınlanamadın.
Işınlandım.
Heh, şimdi ışınlandın.
Şu an geldim böyle çekiyorum. Çekemedim.
Ya doğru, çok yakınlaşamamışım.
Gaza gidelim.
Gaza. Brr.
İşte Arda'ya yardım olmasını gösterebilirim. Lan ne oluyor? Aa! Lan, lan ben niye bu kadar oynuyorum? Ben göremiyorum.
Allah Harun dikkat et.
Öldüm. Ben de hala savaşıyor muyum?
Hı, şimdi, daha şimdi öldüm.
Kendimi
Tamam Harun gelsene. Dolu diyor sende. Sen şu an takım kodundasın. Takım kodundan çık.
Dur dur dur. Rastgele bir şey açtım. Heh, tamam. Kaydediyor değil mi?
Gel gel.
Yok saçma konuşmayayım şimdi. Şu anda benim şu görev yapalım. Arkadaşlar benim knockout görevi var. Yanıma gel biraz. Ben ne alsam? Tik alayım lan. Ben hiç tik almadım.
Cidden.
Tik ama benim yüksek kupa birazcık.
Kaç?
beş.
Benim Leon senin Leon'dan daha yüksek.
Ha yok. Sen kaç kupa?
Leon'u bulamıyorum ha.
Ha. Leon mu alacaksın?
Normal normal yok yok ne ya?
Sakın Leon alacağım deme. Bilmem, sana belli olmaz.
Dur bir dur.
Hadi ne alacaksın hadi.
Ha.
Give me some sugar. This ain't my first rodeo.
Bakalım inşallah kazanacağız bunu.
Dur bakalım.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Hadi inşallah alacağız ya. En kupa.
I'm sugar and spice.
Oo tamam. Fena değil.
I'm sugar and spice.
Arda ben tuttum.
Sen, sen senin olduğunu biliyorum.
Ben herhalde beni adam sandım.
Ee,
Sprout bir de tekrar oynayalım diyor. Ben Edgar alıyorum bu sefer.
Edgar tek başına iş yaptı ya.
YOLO!
Ben değiştirsem diye düşünüyorum, artık çok geç.
Bakalım.
Bence bir daha çizeceğiz abi. Benim içime doğdu.
Yoksa şey de...
Tek
Back on the grind.
ya da sen koltuğa falan git.
Aha! Yine etkisi. Aha! Edgar'ın iyi tarafı bu işte.
Ben böyle gidersen birini birini yaparsın.
Hmm.
Bu kadar değil mi?
Okey, sağdan sonra. Aha! Türk şampiyon bana, bana doğru geliyor. Oha! Colt dansı atıyor hadi. Benim canımı doldurması gerek. Hadi orada Harun. Nerede bu? Gördünüz mü? Nerede lan bu? Oha, nerede bu? Ben onu yakalayacağım, dur.
Don't touch the star.
Arkadaşlar sonunda aldık.
Benim rozetim nasıl?
İyi yani.
Arkadaşlara sor.
Ne ben de son.
Bir adam tekrar oyna dedi. Ben reddettim.
Yok ya sen. Kaç oldu?
on iki.
Hadi be, çok az kaldı.
Üç tane daha savaş kazanacağız. Sen bence kes, video yetmeyecek çünkü.
Hmm, tamam. Arkadaşlar şimdi burada bitiriyoruz.
Çok fazla uzun olmasın.
Tamam arkadaşlar burada bitiriyoruz.
You can't make me!
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Daha bitti, bitirme lan.
Tamam tamam. Sonra devam edelim. Oğlum bir durdu, duramıyorum ki.
Kaç.